Kibyra Antik Kenti'ne doğru yola çıktık.
Astigmat da var ya. Belki makinede belli Makinede belli ediyor olabilir.
Kapı girişinde bir defalık bilet alırsanız 75 TL, müze kart tam 60 TL, müze kart öğrenci indirimli öğretmen de dahil 30 TL. Müze kartınızı alıp yayan gelirseniz biraz yol sürüyor, zaman alabilir, yorucu. Ama bir araçla gelirseniz çok daha rahat ilerleyebilirsiniz. Şimdi evet görüyorsunuz. Giriş kısmını geçtik ve şu an evet tarihi kalıntıları görmeye başladık.
Al sana yıkıldı.
Evet, görüyorsunuz. Şu an servis minibüsümüzde gidiyoruz.
Ne oldu? Yıkıldı. Daha
Yol devam ediyor.
ne oldu gördün? Ne oldu?
Şu an yol devam ediyor.
Ne oldu?
Ben daha antik kentin tam içinde daha çok size göstereceğim.
Rahatladın.
Şöyle etrafı da bir göstereyim.
Çocuk doğmadan gezdik herhalde. Çıktık buradan.
Bu yollar da biraz yenilenmiş.
Sağ boyu.
Aslında tahmin ediyorum eski orijinal hali değil.
Abi gezdik. İyi zaman.
Araç ulaşımı için çok daha rahat.
Devam ediyor muyuz yukarıya?
Devam edelim.
Burayı burada duralım abi.
Devam et. Burada inelim. Evet, şimdi ineceğiz. Yola tekrar yaya olarak devam edeceğiz.
Daha yukarıda.
Buraları görelim. Bakalım.
Ya zaten öbür tarafta yol yok.
İleride ne var?
Bilmiyorum, ben o tarafta da varsa bir de şey, asıl şey buralardı ya.
Şuradan şöyle bakalım.
Güzel yerleri burası.
Şöyle sizinle beraber inip gezmeye başlayalım.
Siz daha önce buraya girdiniz mi?
Eskiden.
Evet, şöyle etrafı göstermek istiyorum geniş açılı. Bakın.
Mesela herhalde ya.
Geldiğimiz istikamet ve şu an oldukça yüksek bir yerdeyiz. Bakın buralar hala orman, yani kazılmamış yeşil olan kısımlar. Buranın devamı da var. Ama tahmin ediyorum esas tarihi kalıntılar bu tarafta. Gezeceğimiz yerler. Şimdi esas kazıların yapıldığı, kalıntıların olduğu yere doğru gidiyoruz. Şöyle beraber gezi grubumuzla birlikte. Evet, şöyle göstereyim. Şöyle bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Şimdi kazıların ve kalıntıların olduğu antik kentin girişi. Bakın tabelası da orada. Antik kente girişle ilgili uyarılar da var. Bakın hemen daha içeri girmeden dahi burada yeni bir kazı daha yapılmış. Görüyor musunuz? Bakın bunlar hep tekrar yeniden kazılan yerler.
Şu taraflar henüz daha ormanlık yeşil alan, yani kazı yapılmamış olan yerler. Şurada bakın, antik kentte motorlu araçla girmek yasaktır. Ateş yakmak, piknik yapmak yasaktır. İşte insanoğlu nasıl bu uyarıları yapmak <laughs> zorunda kalmak da son derece trajikomik. Ben size şöyle genel olarak göstereceğim. Bakın şöyle hemen gösteriyorum. Bakın Burdur Gölhisar'a bağlı Kibyra antik kenti. Tarihçesi var. Onu da birazdan göstermek istiyorum. Bakın şöyle. Bakın şöyle. Oldukça güzel. Güzel bir antik kent.
Şurada sıralarda oturun da şey yapalım. Böyle bir resim
Şöyle bir göstereyim. Evet, şöyle genel olarak böyle.
Yani mesela şuralarda
Şurasını göstermek istiyorum size.
bir şey seyrederken.
Antik kentin şöyle kalıntıları şöyle genel olarak oldukça güzel. Hatta size şöyle bir de yüksekten şöyle bir Burdur göstermek istiyorum. Bakın şöyle bir Burdur manzarası. Bakın gördünüz mü? Antik kentte amfiteyatr kısmı burası yine. Evet, tekrar sizlerle tekrar canlı yayına geçmek istiyorum. İlerleyen dakikalarda yeni görülecek yerlerde. Lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere.